Günaydın Tarçın. İyileştin mi? Görmüyor artık beni. Daha iyisin herhalde ya. Tarçın. Anneciğim iyileştin mi? Tarçın'ın gözleri iyice gitti. Böyle yapınca hemen gelirdi. İyi misin aşkım? Günaydın herkese. Ben çocukları bırakıp tekrar birazcık dinlendim. Yatıp yuvarlandım. Şimdi mutfağı toplayacağım. Bizim 2 gün önce çitlerimiz gelmişti ya. Bugün Levent onları yapacak galiba. Çünkü ben uyandığımda orayı temizliyordu. Gördüm yani. Evdeyiz. Bir şey yok şimdilik. Bu arada Disneyland biletlerimizi de aldık. Tarihi değiştirdik. 1 Mayıs'ta gidecektik. Şimdi biraz daha erken gidiyoruz. Okul kapanır kapanmaz gidiyoruz. Öyle bir şey yaptık yani. Disneyland otellerinden birini aldık. Çünkü öteki oteller, hani dışarıdaki oteller evet daha uygundu. Ama tek odanın içinde bir ikili yatak, bir de çocuklara birer yatak vardı. Bu Disneyland otellerinde şey de yapabiliyorsunuz. Yani bir otel odasında iki ayrı oda oluyor. Onlardan birini aldık. O daha iyi olur yani bizim için. Bu arada 2 gün gezeceğiz. 2 günlük kart aldık. Çünkü birkaç yerde okudum. Tek gün yetmiyormuş. 2 ayrı park var. Bir gün bir parkı gezeceğiz. Bir gün bir parkı gezeceğiz. Öyle söyledik. Levent orada uğraşıyor. Şimdi mutfağı toplayayım. Ondan sonra çocuklarımı falan alacağım. Bugün hiçbir plan yok öyle. Bakalım takılıyoruz. Şu tarçını şey yapıyorum. Kontrol ediyorum sürekli. Hani ağrısı sızısı yok. Ağlamıyor ama gözler gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi sahurdan kalma bulaşıklarım vardı. Onları kaldırdım. Bir de dün şey yaptım. Pide yaptım. Tepsi vardı. Onu da güzelce yıkadım. Kurulayım şöyle kaldırayım. Mutfağım temizlensin. Temizliğe devam ederiz belki. Bilmiyorum. Bugün çok süper değilim. Dün camları sildim diye kollarım ağrımış arkadaşlar. Vallahi kendimizi yorduk. De yapacak bir şey yok yani. Çocukların çamaşırlarını yıkamıştım dün. Onları katladım. Dolaplarına yerleştireceğim şimdi. Hiç iş bitmiyor. Hiç bitmiyor. Allah bitirmesin. Levent başlamış. Şimdi burayı komple böyle temizlemiş şuraya kadar. Bakın orada dağ var. Oralar da temizlenecek.
Yani tutturayım da.
Bunu çıkarmayacağız. Bu altta destek olsun diye böyle kalacak.
Ama arkayı teklerini temizledim, bir daha girmez.
Aha. Böyle bundan aldık.
Şöyle bir neye benzeyeceği çıksın ortaya.
Sahte. Ya bunun olayı arayı kapatsın. Gözükmesin yani geçenlerden falan.
Eskişehir'de de kullanıyoruz biz bunu.
Ha? Kuşadası'nda da aynı böyle var. O biraz daha açık renk. Bu biraz daha koyu rengi.
Bak böyle şeyler yollamışlar. Bunlarla tutturacağım.
Bunlarla tutturuyorsun.
Aynı renginden istemiş.
Güzel olacak ama bitince.
De biraz uzun sürecek.
Tabii bu sopa. Ha?
Biraz uzun sürecek.
Hiç kolay bir iş yok bahçede.
Değil mi?
Evet. Kolay bir şey yok. Yani sakın kolayına kaçma. Sadece çok aralarını açmayayım da.
Ama bayağı kaliteliymiş ya. Çok böyle şey değilmiş.
Yok.
Araları açık değilmiş.
Yok işte çektirmemem lazım.
Ha, çekince mi açılıyor? Bir tanesi kaç metre bunların?
3
Kaç tane aldın?
10.
10 tane mi aldın?
Evet.
Komple döneceğiz o zaman burayı.
Bir de 1,5 metrelikten de 6 tane var. Yanı sıra.
Ne kadardı fiyatı hatırlıyor musun?
Ha?
Fiyatını hatırlıyor musun? Tane fiyatı.
Yani toplamı bilmiyorum tanesini de 4000 euroya yakın gitti.
Toplam ne kadar tuttu? 4000 liraya yakın gitti.
Dandikleri de vardı da.
Kötüleri de var ama bu güzel diye böyleydi. Yani biraz daha kalitesi düşük olanlar vardı. Şimdi çocuklara gidiyorum ben. Onları alıp geleceğim. Bu arada paketim geldi. Cider aşkımı bilen bilir arkadaşlar. Bu seferki alışverişimi onlar bana hediye yollamak istediler. Daha önceki videoları buraya koyuyorum. Bayağı alışveriş etmiştim. Şimdi de videolarımı görmüşler. Sanırım o yüzden bu alışverişimi de bana ücretsiz yolladılar. Gelen paketi göstereceğim. Acayip güzel şeyler gelmiş. Yani öyle böyle değil, süper şeyler gelmiş. Tam yeni sezona uygun. Bizim Fransa'ya gideceğimiz tarihte hava 20-21 derece oluyor. Acayip iyi bir hava olacak yani, öyle bekleniyor. Bildiğiniz yani Avrupa'nın 20 derecesi zaten yaz bildiğiniz üzere. O yüzden birkaç alışveriş yapmak istedim. Öyle denk geldi. Yani onlar da mail atınca hani biz karşılamak istiyoruz diye görmüşler videoları. İyi oldu yani. Dediğim gibi yaptığım alışverişte sizinle paylaşacağım. Çocukları alıp eve geldim. Şimdi dünden patatesli pide vardı. Onu koydum fırına. O ısınıyor. Patates kızartıyorum. Bir de ayran çırptım. Çocuklar öğlen yemeği yiyecekler. Ben de bir bahçeye bakacağım şimdi.
Daha iyi olur diyorum.
Tamam. Poyraz burada yemek yiyor. Buraya koydum.
Kötü özel de.
Anladım. Hadi otur. Öğretmeninden mail gelmiş de onu konuşuyorduk. Yemek yiyor. Babasına yardım edecek.
Gördün mü? Bunun olayı bu. Bununla yaptıkça cetvel gibi çıkıyor bak.
Zor mu yapması? Daha ilkindeyiz. Uzun sürecek.
Ben de alışmışım var ya, otomatiğe bağlamışım. Birileri yapıyor.
<laughs> Ne bileyim, zor zor.
Hızlı hızlı hemen hallediyor. Sen izlerken sabır, ben yaparken sabır.
Aynen. Belki alışırsan buna ötekiler daha şey olur, kolay olur senin için.
Yok, zor bir şey yok. Sabır. Sabır. Oruç tutmak gibi. Sabır. Tek tek. Bir tanesini atlarsan
Neyse ben kaçayım buradan.
Afiyet olsun Poyri. Anne içeride yemeğini bitir, tamam mı? Acıkmış, okuldan geldi. İş yaparken bir şeyler soruyorum. Ne zaman biter? Ne zaman olur? Nasıl olur? O da bana sinir oluyor birazcık. <laughs> Kırmak da istemiyor öyle. Geçiştiriyor beni. Neyse ben kaçayım, içeri gireyim. Arkadaşlar Cider'dan gelen ürünleri bundan sonraki videoda yayınlayacağım. Çünkü bayağı ürün var. Onları tek tek gösterirsem şimdi video çok uzayacak ama gerçekten çok güzel şeyler var. Şimdi arkadaşlar saat 6 oldu. Canım acayip tatlı istiyor. Tatlı yapacağım. O yüzden markete gideyim dedim. Bu arada bu bahçede çalışan arkadaş gelmiş. Levent'le birlikte son taşları diziyorlar. Artık bugün bu bahçe mevzusunu kapatıp <laughs> bahçenin keyfini çıkarma mevzusuna geçiyoruz. Valla patladık artık yani. İftara da galiba sushi söyleyecekler. Yani iftara sushi nasıl olur bilmiyorum ama balık. Bilmiyorum. Benim dünden kalan pidem de var. Dün yaptığımız pidelerden falan kaldı. Bayağı çok yapmışım. Ben onları fırına sürerim. Bir de tatlı yapacağım şimdi. Zaten çok yiyemiyorum yani. Hani böyle gözü aç oluyor ya insanın açken. Onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim falan filan diyorum. Şöyle azıcık yiyorum. Bitti. Dün o kadar pide yaptık. Bir tane kıymalı pide yiyebildim. Yani ikincisini yiyemedim. Sahurda da 2 dilim kızarmış ekmek. Onunla oruç tutuyorum. Yiyemiyorum yani. Tıkanıyorum, bilmiyorum. Son 6 günümüz falan herhalde. Ondan sonra bayram. Allah'ın izniyle. İnşallah seneye yine nasip olur, yine görürüz. Bu arada yine bir şey var yani çok konudan <laughs> konuya atlayacağım yine ama benim İstanbul'dan lise arkadaşım birkaç ay önce Hollanda'ya taşınmıştı ve bizim eski oturduğumuz evin orada oturuyordu. Sonradan daha yeni bir ev almak istediler ve biz görüşüyoruz tabii. Bize komşu oldular, <laughs> ev aldılar. Liseden arkadaşlarım komşu oldular yani bana. Süper. Yazında taşınacaklar inşallah. Bütün işlemler falan filan. Çok şükür bitmiş gibi bir şey yani. Uzun zamandır uğraşıyorlar. Onlar da çok yıprandılar. Burada çünkü ev almak bayağı uğraştırıcı bir mevzu. Neyse bitti gitti. Yani İstanbul'dan arkadaşlarım komşum. Onlarla da vlog çekeriz bol bol. Görürsünüz zaten, tanışırsınız. Ya bir şey söyleyeceğim. Marketten geldim, yine ortalık batmış. Bu bahçede çalışırken ortada batıyor tamamen. O yüzden bir şey yapmıyorum. Yine ayaklarıyla girmişler çıkmışlar, çıldıracak gibi oluyorum. Görmüyorum. Ignore. Görmüyorum. Neler almışız biz ona bakalım. Croissant aldım. Sahurda da yiyorum. Çok iyi oluyor. Tereyağlı olduğu için tutuyor. Cips istemiş çocuklar. Cips aldım onlara. Ekmek. Bol miktarda ekmek. Buzluğa atacağım çünkü. Ben niye gittim markete? Şey için tatlı yapacağım diye gittim. Şunu şuraya alayım da elim kalkıyor sürekli.
Çilek aldım. Magnolia yapacağım. İnşallah hallederim. Yoğurt almışım. Magnolia için krema almışım. Makarnamız bitmişti. Makarna aldım. Bir de dolapta bir sürü yeşillik var. Yarına mercimek köftesi yapayım dedim. Canım çekiyor. Oruçlu olunca her şey canım çekiyor. Yapıyorum. Yemeden yatıyorum. Nişasta. Poyraz'a yoğurt. Bir de okul için içecekler bitmiş. Onlardan aldım 2 paket. Okullar tatil olacağı için fazla almadım. Bir hafta kaldı. Tatil oluyor okullar. Öyle. Şimdi ben tatlı yapacağım. Muhallebimi yapmış bulunmaktayım. Valla unum azdı. Olduğu kadar. Oldu herhalde. Burada da şimdi bisküvilerimi, spekülas da yaptım şununla. Bununla çok güzel oluyor. Tatlılarımı yaptım arkadaşlar. Üzerine de böyle birazcık fındıklı çikolatam vardı. Yine biraz çilek serpiştim. Tek hatam şey oldu. Birazcık tam soğumadan koymuşum muhallebiyi. O yüzden bisküvilerle karıştı. Olsun artık, biz yiyeceğiz nasıl olsa. İlk denemenin günahı olmaz. Bir dahakine daha dikkatli oluruz ama tadı bence güzel olmuştur. Tabii deneyemedim ama bilmiyorum. Güzel gözüküyor yani. Bizimkiler aşağıda son son taşları diziyorlar. Ben de sushi söyledim. Efe ne zamandır istiyordu. Bilmiyorum ben sushi ile açar mıyım? <laughs> Pidelerim var şimdiden. Onları yiyeceğim. Yarın videoya devam ederim arkadaşlar. Aydın. Poyraz'ı okula bıraktım. Levent de Efe'yi dişçiye götürmüştü. O da gelmiş şimdi bahçede. Ortalığı toparlıyor. Bayağı erken saat. Ben de şöyle bakayım ne yapabilirim diye. Poyraz erken çıkacak, onu almaya gideceğim az sonra. Koşturmalı bir gün olacak bugün. Havuz dersi var Poyraz'ın. Sonra da benim doktorda son son kontrolüm var. Mesajlar düşmeye başladı. Kargo geliyormuş. Levent evde, ben gelene kadar belki gelir. Bir saat içinde gelecekmiş. Efe'ye sürpriz yapmıştım. Bir hediye almıştım. O gelecek. Birlikte açarız zaten, görürsünüz. Bir de doktor randevum iptal olmuş. Ertelenmiş. Pazartesiye kaldı. Olsun, bugün zaten Poyraz'ın havuzu falan var. İşimiz var. Onlarla uğraşırız. Bir de Tarçın'ın gözleri iltihaplanmış iyice, gidip damla alacağım. Veterinerle konuştum. Damla önerdi. Hayvan dükkanından damla alacağız. Poyraz'ı alıp eve geldim. Poyraz orada <laughs> ekmek yiyor. Yeşilliklerim vardı şöyle, onları suya koydum. Taze soğan, nane ve maydanoz. Canım şey istedi.
Ekmek yapmıyorum. Sos.
Tost diyorsun, evet. Mercimek köftesi istedi. Ne alaka bilmiyorum ama öyle istedi. Bir de domates çorbası yapacağım. Bir de dolapta falafel var. Onları falan kızartırım. Bugünkü menü böyle. Şimdi Poyraz yemeğini yesin. Kargo bekliyorum. Kargo geldikten sonra Poyraz'da Tarçın'a ilaç almaya gideceğiz gözleri için. Veterineri aradım. Haberi var. Bize ilacın ismini falan yolladı. Ona ilaç alacağız. Levent de bahçede oturuyor, göstereyim.
Hafifletmiş orada, oh, açmış şemsiyesini de keyif yapıyor. <laughs> Baba keyif yapıyor, gördün mü? <laughs>
Şöyle bir bardak kadar mercimekten yapacağım.
Yeter bu kadar fazla bile yani. Kalanını da buraya koydum kavanoza mercimeği. Biraz böyle tuz atacağım içine. O şekilde haşlayacağım mercimekleri. Kargo geldi. Ben şimdi onları içeri koyacak. Açarken birlikte açarız. Elektrikli bisiklet aldık. Poyraz.
Elektrikli.
Evet, elektrikli bisiklet. Abi büyük okula başlıyor ya. Yolu uzun. Sürekli de biz alamayız onu. Değişik değişik saatlerde gidip gelecek.
Bu da ya eigenlijk.
Elektrikli yani, böyle motor gibi birazcık.
Niye kaldınız?
İşte okula gidecek ya, biz götürmeyeceğiz onu. Okulu uzakta.
Uzak okula gidecek oğlum abi.
Onunla gidecek okula. Okey?
Şimdi ağaçlarım geldi. Geldi işe git.
<laughs> Değil mi? Bir de Levent'in ağaçları gelmiş. Bir sürü meyve ağacı sipariş vermiş.
Bak.
Bakın kiraz var, armut var, elma var. Başka ne var?
Bak bunların hepsini kaç?
Ha, erik var. Mor erik.
Evet, mor erik. Hepsine ikişer tane.
Şeftali yok.
Var işte.
Şeftali var. Bak altta da şeftali var.
Elmam da burada bak.
<laughs> Poyraz buna çok sevindi. Bak bunlar elma. Bunlar gerçekten olur ha, Hollanda elması.
Evet. Hepsi olur. Hepsi Hollanda'ya özgü olacak şeyleri aldım.
Aşılamak falan gerekiyor mu? Bunlar aşılı mı?
Yok, aşılı.
Süper.
Hepsi ne kadar biliyor musun 10 ağaç?
Fidan. Ne kadar tuttu?
60 lira verdim.
İndirim falan mı vardı?
Evet.
Ha.
Normalde 130 euro. Bir aksiyon vardı. Benden belki de gelmez yani.
Küçük küçük hem de.
O derece uygundu. Gelmedi.
Süper süper. E sen şimdi onları dikeceksin, işe mi gideceksin?
Abi benim işe gitmem lazım.
Bence de onları sonra dikeriz biz.
Ben bunları böyle bahçeye koysam ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Korunaklı bir yere koy. Bir şey olmaz. Bisikleti de içeri at. Sonra açarız.
Bu bisiklet mi?
Dur Poyraz, bisikleti halledelim.
O büyük olan bisiklet.
Sen kapıyı kapat, ondan sonra ben işime bakayım. Hadi bakalım.
Şimdi kargo da geldiğine göre şu haşlansın. Bunun köpüğünü alacağım ben. Köpüklü sevmiyorum çünkü.
Bunu alabilir miyim?
Ondan sonra al anneciğim. Ondan sonra bulgurunu koyayım, kapatayım ağzını. Ondan sonra Poyraz'a gidelim hemen biz ilacı almaya. Mercimek baya baya haşlandı galiba. Bulgurunu koyacağım. Valla arkadaşlar ben göz kararı koyuyorum. Normalde bir bardak mercimeğe işte yarım bardak bulgur koyuyorlar. Ama ben öyle üstüne boca. Bulgurum daha ince olsa olaymış iyiymiş ama yapacak bir şey yok.
Bu kadar.
Ağzını da kapadık mı bu biz gelene kadar olur zaten. Aldık, arabaya koyacağız. Sen de giyin bakalım montunu, hadi çıkalım. Hadi hadi hadi.
Çatına ilaç alacağım.
Evet, tarçın ilaç alacağız. Bir hayvan dükkanına geldik şimdi. Burada satılıyormuş ilaç.
Oo.
Aa bak.
Tavşan.
Evet. Gel kuşlara bakalım.
Bizim tavşanımız o.
<laughs> Yok değil o.
Nerede sokakta?
Ha, aynısı ama değil. Bak bakalım kuşlara, güzeller mi? Hı?
Hı.
Yani ilk defa yavaş.
Aa, buna benzer bir yerde orası, burası değil. Güzel.
Fisse, fisse mama.
Nerede var fiste?
Evet.
Bakacak mı? Hadi git bak bakalım.
Hı-hı.
Hadi git bak. <laughs> Balıklara bakacağım. Evet, bir sürü balıklar var orada.
Aa, çok küçük.
Ya küçükler.
Yukarı bak bir.
Evet, minik minik balıklar. Bak çok tatlılar.
Bunlar daha büyümüş, büyümemiş değil mi?
<laughs> Evet, onlar daha büyüyecek. Bak aşağıda büyükleri de var.
Ya evet.
Bak aşağıda onlar büyümüş.
Okey buraya.
<laughs> Bak onlar büyümüş.
Bunlar küçük.
Evet. Isırmaya mı çalışıyor?
Isırmaya çalışıyor.
<laughs>
Ağzı açıyor.
Onlar büyümüşler.
Ağzını açıyor.
Korkarlar belki, yapma sen. Hı hı. Hadi gel alalım ilacı. Tarçına şey aldık. Göz temizleyici. İnşallah sürdürür. Fındık fıstık aldım Action'dan. Bir de dürüm aldım. Falafelleri bunları süreriz. Poyraz da saçma sapan bir şeyler.
Bunlar
Slime aldı. <laughs> Öteki ne? O.
bilmiyorum.
Bakayım şu olmuş mu? Vallahi olmuş. Şimdi bunun şeylerini koyalım. Şimdi mis gibi domates çorbası yaptım.
Ben de
Sen de mi yemek yapıyorsun? Poyraz da orada yemek yapıyor. Bunu da soğanını, salçasını kavurdum. Yeşillikleri doğrayıp içine koyacağım. Şeyden vazgeçtim. Falafelden tantuni vardı, onu çıkardım. Onu yapacağım dürümlerle. Güzel olur. Menü böyle. Köftesini yuvarladım. Poyraz'ı havuza götüreceğim. Dersi var. Ondan sonra da tantuniyi yaparım. Bu böyle dursun. Üstünü kapatayım ben bunu. Sinek minek gelir. Havalar ısındı, artık sinekler çıkmaya başladı. Biraz da havuza geldi. 5 dakikam var. 5 dakika sonra havuza. Tamam mı? Minnoşum, minnoşum. Haftaya gidiyoruz he Disneyland.
İptal ettin mi?
Ha, yo. Etmedik. Peki. Dişin, dişin. Banyo.
Ha.
Acıyor mu? Bak. Çıkmak üzere. Bu da sallanıyor mu?
Acıyor. Ha.
Evet.
Azıcık. Bir tane çıktı.
Evet, iki tane çıktı. İki tane. Bir tane çıktı. Onun yerine yeni diş geldi. Öteki de çıktı. Arkadaşlar iftara kadar ütülerimi bitireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.